Evet, sezonun son rallisi ve rallinin ilk günündeyiz. Gece büyük bir fırtına vardı. O yüzden servis alanımız epey dağılmıştı sabah geldiğimizde. Şimdi dereceleri bekliyoruz. Gazın üstünde mi yoksa ayağını kaldırınca da mı?
Kaldırınca da gazın üstünde de.
Ya geçin mi? Kalır burada. Yarış burada sona erir yani. Ha, bari podyuma kadar gidebilsin herkes.
Kayıyoruz.
Emre için o kadar şanslı bir etap değildi. 2021 Türkiye Ralli Şampiyonası İstanbul Rallisi ile sona erdi. Biz bu saatte uyandık. İstanbul Rallisi'nin antrenmanı için yola çıktık. Yarış İstanbul'da olunca evde kalmaya karar verdik. Tabii mesafeler biraz uzadı. Şimdi Avrupa yakasından Anadolu yakasına, Otodrom'a, Tuzla'ya gidiyoruz. Antrenman öncesi yarışın dokümanlarını alacağız ve sezonun son rallisine başlıyoruz. Ekipler sabahın köründe gelmiş. Antrenman öncesi dokümanlarını almaya. Hava 5 derece. Çok soğuk. Herkes odanın içine toplanmış hava soğuk olduğu için. Biz de geldik. Yol notumuzu alacağız. Sonra etaplara doğru gideceğiz. Bakalım etaplar ne durumda. Nasıl? Notumuzu aldık. Aynı videomu iki kere izledin mi hiç?
Yok, hiç izlemedim.
O zaman hayranım değilsin. Hayranlarım en az 3 kere izliyor.
İki kere izlemedim.
İlk etapın startına geldik. Donuyoruz. Güneş doğdu, hava ısınmıyor ya. Güzel bir etap burası. Eskiden Royal ismiyle veriliyordu. Şimdi Ballıca. Yarışın cumartesi günü de ilk etabı olarak koşulacak. Bunun haricinde 3 etap daha var. Toplamda 4 etap var. Şimdi ilkini geçeceğiz. Etapların durumuna bakacağız. Geldiğimiz her yarışta yağmur yağıyor bu sene. Şu an güzel ama hava. Muhtemelen kuruyacaktır etaplar. Ama bir yağmur ihtimali daha var bu gece. Yarın sabaha karşı da. Ne lastik seçeriz, ayarlar nasıl olmalı? Onlarla ilgili bilgileri toplayacağız. Sonra akşam servis alanına döneceğiz. Yeter mi? Sen çekiyorsun diye ben konuşuyorum. <laughs> Evet, ilk etaba girdik. Bu etap 2019 yılında verilmişti. 2018'de de verildi. Son verildiği halinden biraz daha değişmiş bu sene. Farklı kavşaklardan farklı yönlere giriliyor. O yüzden elimizdeki roadbook'la yolu bulacağız.
Türkiye Rally Şampiyonası'nın son yarışına geldik. Yine bir toprak ralli ile bu sezonu bitiriyoruz. Sonunda nihayet İstanbul'dayız. İstanbul Rallisi toprak etaplarıyla, klasik etaplarıyla Anadolu yakasında, Tuzla taraflarında, Kurtköy Tuzla arasındaki etaplarda koşuluyor. Sabah erken saatte çıktık. Antrenman dokümanlarımızı aldık. Ballıca etabının startına geldik ve de şu anda Ballıca etabının içerisindeyiz. Yarışın en uzun etaplarından birisi bu. Bu etap doğasıyla İngiltere'deki toprak etapları andırıyor. Gerçekten Türkiye'nin dışında başka bir doğadaymışız gibi hissettiriyor. Şimdi Ballıca etabını geçeceğiz. Daha sonrasında 3 tane daha farklı etabımız var ve bugünkü etapları geçtikten sonra servis alanına doğru geçeceğiz. Zıplama noktasına geliyoruz. Şu karşıdaki tepe zamanında zıpladığımız tepe. Yani buraya böyle 5. 6. viteste geliyoruz. Burası İstanbul Rallisi'nde bu sene verilmeyen bir nokta. Aslında İstanbul Rallisi'nin zamanında en meşhur noktalarından biriydi. Bizim Türk ralli camiası içerisinde burası Löptepe diye geçiyor. Çünkü zamanında 2010 yılında bu etap WRC'nin bir etabı olarak koşulmuştu ve Sebastian Loeb'ün meşhur bir zıplaması vardı burada. Bu tepe genelde bu yönden gelip o tarafa doğru geçiliyor. Yokuş aşağı uzun bir düzlükten geliniyor ve bu noktaya 6. vitesin sonunda geliyordu WRC araçlar. Sadece WRC zamanında WRC'ler değil, biz de hem Avrupa Şampiyonası hem WRC hem de Türkiye Şampiyonası yarışlarında bu tepeden epey atlayarak geçtiğimiz oldu.
Erken fren sol 5.5 uzunca sert kaya.
Bu sene ne yazık ki verilmiyor. Yarışın bir parçası değil ama geçtiğimiz etaplardan birinin çok yakınındaydı. O yüzden buraya bir uğramak istedik. Bu tepeden birçok farklı otomobille atladık. Fiesta Super 2000 buradan en güzel atlayan otomobillerimden biriydi. Fiesta R5, Fiesta R2, r2t, hatta historik Escort MK1 ile bile bu tepeden atlamışlığımız var. Ama artık ne yazık ki İstanbul Rallisi'nde koşulmuyor burası. Önümüzdeki yıllarda tekrardan buraya döneceğini ümit ediyoruz. Oruçoğlu etabının içindeyiz. Burada uzun bir düzlüğün sonunda ileride bir sol viraj var. Burada enteresan bir anımız var 2010 yılında. Biraz freni kaçırdım ve virajda yoldan dışarı çıktım. Orada da Burak abi, Fatih'in ekibinden, o da çekim yapıyordu. Virajın dışında ben virajdan tabii dışarı çıkınca o da dışarıda duruyor. O da yolun içine doğru koşmaya başladı. Ben de günün sonunda yolun içine gireceğim tabii. Baktım o yola doğru koşuyor. Ben de arkasından onu takip ediyorum arabayla.
Sol orta 20 sollu.
Tepe sol orta 20 sollu, sağ 4 dikkatlice uzun.
Evet, yarışın etaplarını gördük ve şimdi servis alanına geldik. Biz gelene kadar servis alanı zaten kurulmuş arkada. Etaplar önceki yıllara göre epey kırıcı bir hale gelmiş. O yüzden ayarları biraz değiştiriyoruz. Otomobilleri özellikle biraz yükseltiyoruz. Çünkü çok derin kanalların olduğu yerler var. Onun haricinde bu etaplar yağmur yağarsa çok kayacağa benziyor. Özellikle bazı kısımlar çok çamur olabilir gibi göründü. Şu anda çok fazla yağış yoktu biz etapları geçerken özellikle, ama bu gece yağış bekleniyor. O yüzden yarın sabah etapların son halini görmeden lastiklere karar vermek çok kolay görünmüyor şu anda. Bütün bilgileri topladık ve havanın gidişatına göre yarın neler yapacağımıza karar vereceğiz. Özellikle 15 tane otomobilin yüksekliğini arttırmak epey zaman alıyor. O yüzden yarış yarın ama şimdiden hazırlıklar yapılmaya başlandı. Pilotlar antrenmanlarını bitirdi. Onlar da gelmeye başladılar. Onlar da araçlarındaki son kontrollerini yapıyorlar. Yarış aslında start alacak ama etaplar yarın. Akşam buradan seremonik starta geçeceğiz. O da Viaport Marina'da olacak. Sen ne yapacağını biliyorsun zaten yani. Evet, sezonun son rallisi ve rallinin ilk günündeyiz. Şu anda ekiplerimizi etaplara gönderdik. Sabah etapların son halini gördük. Gece yağan yağmurdan sonra biraz daha kaygan hale gelmiş. Daha ıslaktı etaplar. O yüzden lastik seçimlerini biraz değiştirdik yarışın öncesinde. Gece büyük bir fırtına vardı. O yüzden servis alanımız epey dağılmıştı sabah geldiğimizde. Buradaki çadırlar, tenteler her taraftaydı ki yani çok sağlam bağlanmış olmasına rağmen. Şimdi dereceleri bekliyoruz. İlk etap birazdan başlayacak. İçeriye odaya gideceğiz ve dereceleri almak için bekleyeceğiz.
Çık 100 düz. 20 sağ 2,5 açma. 50 çizgi. Tight hızlı.
Sol 3,5 kısa. 50. Sol 5 uzunca çamur. Tepe hemen sol 5. Efe.
Sorun yok, geliyoruz diye yazmış Aras.
Yani ya kilit ya dişlilerde bir şey olabilir.
İki
Normalden çok fazla ötüyor. 2 ve 3'ün üzerindeyken. 3'te de yok.
gazın üstünde mi yoksa ayağını kaldırınca da mı?
Evet, gazın üstünde. Kaldırınca da gazın üstünde de.
Bilmediğim bir yerde istemediğim bir tepki verip.
Peki kilit çalışmıyormuş gibi böyle bir şey yapıyor mu? İlk günün ortasına geldik. Ekipleri ilk iki etabı geçip öğlen servisini aldılar ve aynı iki etaba tekrardan gidiyorlar şimdi. Şu ana kadar her şey yolunda. Emre Asbay geçen yarış Genç Pilotlar Şampiyonluğunu ilan etmişti. Bu yarışta da Fatih Kara'nın yarış dışı kalmasıyla iki çeker şampiyonu da oldu. Onun haricinde Ümitcan şu anda ikinci sırada gidiyor genel klasmanda ama bence zamanları ikinci geçişte daha da iyi olacaktır ve birinciliği zorlayacaktır. Şimdi kalan iki etabın derecelerini bekliyoruz.
Sol 2,5. Artı sol 3,5.
Sağ 4,5 mark. Sol 5 kısa.
İlk günün sonuna geldik. Ümitcan genel klasman birinciliğine çıktı. Ali hem gençlerde hem iki çekerde şu anda zirvede. Yani bütün pilotlarımız bütün kategorilerde şu an lider gidiyorlar. Şu anda araçlar akşam servisine geldiler. 45 dakikada bakımları yapılacak.
Bizim doğal ortamımıza hoş geldiniz. Castrol Ford Türkiye'nin servis alanında.
Yarış bu kadar. Yarın da aynı şey bitirmeyi düşünüyorum.
Oğlum benden habersiz ne konuşuyorsun?
Ben konuşabilir miyim?
Murat hakkında konuşmak istemiyorum.
Ben
Benden habersiz ne
Zaten istemiyorum.
konuşabilir miyim?
konuşuyorsunuz oğlum burada?
Uğur abi sana bir şey söyleyeceğim. Ya bu yarışta Murat yarışsaydı dakikalık olmuştu 4 etapta.
Tabii.
Öyle söyleyeyim. Yani o yüzden yarışmıyor biliyor musun bence? Ben sana söyleyeyim. Kesin o yüzden yarışmıyor.
Ya muhtemelen ben ilk loop'u
<laughs> İlk loop uçardı zaten kesin.
bunlar ilk loop'u bitirmeden ben ikinci loop yetişirdim bunlara.
<laughs> Tabii aynen.
Bunlar da sanardı ki ben arkadan geliyorum.
Ya şöyle söyleyeyim, Murat yarışsaydı ben duş alıp eve dönerdim.
Aynen
Murat etapın ortasında falan olurdu.
anca. Ben bu videoyu istiyorum.
Ha burası geçilecekse yani GM bile kesilir yani. Burası balçık, felaket burası. Abi iptaliyle alakalı bu arada şeyi de söyleyeyim. Bu arabada toprak lastikli ve K6 lastik var bu arabanın üzerinde. Yani yarışacakların takacağı lastik yani bu arabanın üstündekiler. Ya geçirme, kalır burada. Yarış burada sona erir yani. Ha bari podyuma kadar gidebilsin herkes. Ayakkabılarım ağırlaştı. Yani ilk etaba GM'lik bir durum var mı? Emin değilim. Yani GM... Evet, son etap iptal olacak anlaşılan çünkü felaket bir çamur var.
Yarışın ikinci günü epey <laughs> olaylı başladı. Gece boyunca şiddetli bir yağış vardı. Şu anda da biraz önce durdu. Ara sıra yine yağıyor. Bugün yarışın ikinci ve dördüncü etabı olarak koşulacak etap çamurdan dolayı, çok çamurdan dolayı iptal oldu. Biz de orada epey olaylar yaşadık. Önümüzdeki araçlar da batmıştı. Son kez bir etabın içinden geçelim derken diğer takımların araçlarının da battığını gördük. O yüzden organizasyon orayı iptal etmeye karar verdi. Birazdan görevlilerin buraya gelmesini bekliyoruz. Herhalde etap koşulur diye tahmin ediyoruz. Çünkü bugün zaten iki tane etap var. Bir tanesi iptal oldu. Bu da iptal olursa gün tamamen iptal olmuş oluyor. Galiba yavaş yavaş gelmeye de başladı görevliler.
Sol 1,5 200. Kayıyoruz.
İlk etap geçildi. İkinci etabı geçmeden servise gelecek şimdi ekipler. Ümitcan birincilikte arayı biraz daha açtı bu etabı da kazanarak. Ali'nin de derecesi iyiydi. Emre için o kadar şanslı bir etap değildi. Bir kaza yaparak, kafadan bir ağaca vurarak yarış dışı kaldılar ne yazık ki. Emre ama hem gençler hem de iki çekerdeki şampiyonluğunu aslında ilan etmişti. Yani yarışın finişine gelmesi gerekmiyordu. Ama tabii finişte birlikte kutlamak istiyorduk podyumda her iki şampiyonluğunu da Emre'nin. Kısmet değilmiş. Şimdi pilotların öğle servisine gelmesini bekliyoruz. Sonrasında da ekipleri sezonun kalan son etabına göndereceğiz. Öğle servisinde araçlardan birinin debriyajı değişti 30 dakikalık serviste. Son 20 dakika kala değiştirmeye karar verildi. O yüzden tam 20 dakika içerisinde bir debriyaj değişikliği yaptı ekip. Tabii tek kişi yapamıyor. Bir anda 6-7 kişi aynı aracın üzerine yoğunlaştı ama işlerini çok iyi yapıyorlar. O yüzden neredeyse hiç ceza almadan araç zaman kontrole yetişti. 1 dakika ceza alarak devam etti. Ki 1 dakika ceza aldığınız zaman da 10 saniye olarak zamana yansıyor geç cezası.
Sezonun son öğle servisini de bitirdik ve pilotları sezonun son etabına gönderdik. Ümitcan şu anda yarışın lideri ve bu pozisyonda bitirirse kendisi Türkiye şampiyonu olamayacak ama enteresan bir şekilde kopilotu Batuhan abi Türkiye Rally Şampiyonluğunu kopilotlar klasmanında Türkiye Rally Şampiyonluğunu garantileyecek. O yüzden önemli bir etap bizim için. Sezonun son heyecanlı bekleyişi başladı. Bakalım sonunda neler olacak. Sen virajı döndün mü peki?
Dönemedim. Ben düzlükte direkt.
Virajı dönmeye başladın mı?
Frene başladım.
Nasıl? Düzlükte sola gidip ağaca mı vurdun?
Evet, aynen.
Ayağını kaldırınca dönmüyor muydu?
İşte bir kaldırdım, stop etti araba.
Hı.
Ondan sonra debriyaja bastım. Çektim ayağımı ama biz tam ben debriyajdan ayağımı çekerken zaten artık endeye gelmiştik yani.
Türkiye Rally Şampiyonası'nın son yarışının sonuna geldik ve 2021 Türkiye Rally Şampiyonası İstanbul Rallisi ile sona erdi. Sezonun başından sonuna kadar hem testlerde hem yarışlarda Türkiye Rally Şampiyonası'nda neler olduğunu benim gözümden sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Çok yoğun bir takvimimiz vardı. O yüzden son birkaç aydır özellikle sadece yarışları paylaşabildik. Şimdi sezon sona erdi ve bundan sonra çok daha farklı içeriklerle devam edeceğiz. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı ve bu videonun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve varsa yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Doğasıyla İngiltere <laughs> İngiltere teki torpak etapları randevu. Geldim, arabaya biniyorum. Açtım kapıyı, bastım basamağa, girdim içeri, kapadım kapıyı. Şlak. Aldım kemerimi, açtım camımı, kırptım. <laughs> Ben Türkiye şampiyonu oldum 2014 yılında. Hiçbir şey değişmedi. Sabah kalktım, PlayStation oynadım. Hem de FIFA.
Kamera arkası da yok. Bunda kamera arkası da olamaz yani.
Emre Hasbay, Emre Hasbay, Emre Hasbay geçen yarış, Emre Hasbay geçen yarış. Kurabiyeler çok yağlı olmuş ya. Castrol yağlı olmuş. Yağ gibi akıyor kurabiye. Bu kurabiyenin viskozitesi kaç? Sezonun son heyecanlı bekleyişi için bekliyoruz. Şu an sezon sona erdi. O yüzden Allah. Oğlum çok dengesiz. Yapma yapma, vallahi yapma. Düşeriz. Çok ağır düşeriz, yapma.
3 sezonla sezonu Uğur diyor ki <laughs> 3 kelimeyle sezonu özetler misin?
Seyfi Murat Bostancı.
Şerefsiz ya. Sezonu 3 kelimeyle özetleyecek misin?
Sezonu 3 kelimeyle. Seyfi Murat Bostancı.
Abi sen bunları söyledin mi daha önce?